Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Survival Games oynayacağız. Survival Games'te Alaskan Village adlı map'teyiz. Buraya hoş geldin kanka.
Hoş bulduk da Alaskan Village yok da şeyler bozuk ha.
Neler bozuk?
Oy verme yerleri bozuk. Alaskan yoktu.
Türbülans geldi gençler ama oy vermede nedense bura çıktı.
Orada hiç oy verme şeyi yoktu yani. Alaskan falan yoktu.
Kanka kılıç buldum ben bu arada. Şu adamı kesebilirim.
Ben de sakın beni kesme de.
Bu adam şunu alacak.
Ben biraz böyle bağırma.
Knockback yemiyor.
Kanka kaç bak ölme.
Kestim de adam knockback yemiyordu. Nasıl diyor deniliyorsa onu yemiyordu.
Ben biraz böyle sessiz konuşacağım çünkü videoda çok fena geliyor mikrofona bok gibi olduğu yüzünden. Sen de arada videoyu izle kız. Yani sesini ona göre.
Vay canına. Demesem bilmiyordum ha. O ikili chest benim, ikili chest benim.
Ama gel. Tamam ne var?
Sakin. Bak şimdi nasıl adam keseceğiz. Yani demir chest plate'im var benim.
Hop.
Gençler bu şeyi de açıklamalar kısmında peki de ismini bulabilirsiniz. Hani ben direkt link vermek yerine isim veriyorum.
Zaten tüm pek vermiyor oğlum sen.
He?
Tüm pekleri vermiyor.
Hayır, isimlerini veriyorum sadece.
Tamam işte isimlerini veriyorum.
Kanka kılıcın var mı bu arada?
Var.
Ne?
Taş. Adam var, adam var.
Çöp. Ölme bak.
Oha full set. Bir tane daha var.
Ölme. Tamam keseriz.
Ölüyor.
Ölme.
Kanka bak şurada. Kes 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 kes. Arkadan bir tane daha adam geliyor. Full set o söyleyeyim. Şimdi bak. Al onu çabuk gel bak gel. Pusuya atacağız gel. Bak geliyor.
Şurayı da alayım. Alalım, alırız onu.
Oğlum.
Oha ne vuruyorsun? Fall damage yap.
Vur bana.
GG o. Helal be. Of abi efsaneydi.
Kan setler böyle kalsın.
Kanka şerefsizsin biliyorsun değil mi? Eğer ölürsem ağzına sıçarım yalnız.
Ben
Eğer ölürsen ağzına sıçarım, sorun yok.
gel gel chest plate yok chest plate'im var. Ne atayım ne?
Yok boşver, gel gel gel.
Ya kafalık atacağım.
Yok gel.
Ha.
Şimdi bir full set daha keseriz.
İyi.
Sonra ortadan kalkar. Gençler bu arada like yorum atmayı unutmayın. Eğer kanalımıza da abone değilseniz de abone olursanız çok seviniriz. O adam mal gibi öldü yalnız. Sen iyi setin yoktu. Sana ne bileyim sen yani adama rekt attın.
Aynen. Oldu.
Yalnız ben şeye çok güzel rekt attım var ya. Altta olmanın avantajını kullandım kanka.
Ay. Kanka sen orada Katniss atmadın mı lan adamı? Ben öyle gördüm.
Yok la adam mal gibi zıpladı, şey öldü.
Gerizekalı.
Ben Katniss attın sandım.
Katniss tam ok sağa gitti, adam sola düştü.
Bu arada videoda şeyin sesi, klavye sesi falan da çok geliyor. Yani benim mikrofon yüzünden.
Kanka chest kanka ikimize de kılıç yapıyorum.
Demir mi?
Ha.
Tamam, ben de yapacaktım. Neyse hadi.
Al.
Demir mi lan? Ha.
Yani gençler, like yorum atarsanız çok seviniriz.
Bekle dur. Geldi.
Şunlara.
Ha şimdi bak, senin setin kötü. O yüzden ben önden dalayım.
Abi bak şuraya çıkalım, setim çok güzel olacak bak.
İş hadi.
Oha, tepede adamlar var, gel.
Tamam, fall damage taktiği yeriz bak, sakın gitme.
Şuradakini inşallah almamışlardır.
İş. Oğlum vur ya, oğlum vurma ya.
Almışlar, fuck you motherfucker. Buradan buraya atlamışlar büyük ihtimal.
Aşağı in.
Kanka adamlar, yani adam orada şey var, sen daha aşağı inelim.
Tamam tamam gel. Bekle dur.
Burada.
Oha.
Lan ne yapıyorsun? Önüme geçiyorum.
Önündeyim. Abi gidek mi ona?
Gideceğiz de bak. Beni taklit et. Ya gitme gitme öyle. Ok yiyeceksin, ok yiyorum.
Kanka dur.
Kanka öleceğiz ha. Bu adam bizi keser her türlü.
Gel gel gel. Kestim.
Adam.
Al şunları çabuk.
Kanka ama ben çok iyi okladım ha.
Adam adam adam.
Adam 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 geldi.
Kanka vur bak, öleceğim.
Kes onu, helal be.
Oh.
Oğlum sen de ne?
<laughs> Yak şuraları yak. Sen üstüne git.
Sen çok yürek yemişsin ha.
Çok fena adama.
Oğlum bende bir tane daha resmen şey var, demir set var.
Bende de. Oha, 5 tane diamond var.
Hemen iki tane kılıç yapıyoruz.
Abi.
Hadi gidelim.
Bekle lan, dur biraz.
Abi çok iyi. Oha, 4 kişiyiz. Çabuk ortaya. Adam ismini gördüm ben orada. Abi ilk denemeden video çıkarsa fuck you.
Kan gel şurada hemen kılıç yapalım.
Bir dakika. Abi düştüm.
Adam var. Adam ismi gördüm.
Ben yere düştüm yalnız. Keseriz onu. Kılıç yapıp da keselim.
Bak bekle, yemek yiyeyim bekle.
Tamam gel şuraya kılıç yapsan. Aa, içeride adam var. Onu keselim sonra şey yapalım.
Aynen koy.
Kes onu.
Vur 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 vur. Bana vurma. Oh, yarım kalp ne yapıyor?
Kanka önüme geçtim, pardon. Yap.
Kalk.
Yap sen.
Oha oha, aç şunu.
Yap sen. Ben seni koruyorum. Bak tependeyim ha.
Gel gel.
Ben sana çok vurdum galiba.
Aynen sen zaten full bana vurdun. Sırf bana.
Kanka onlar ya. Ne yapıyorsun? Adamlar şuna mı çıkıyorsun?
Oğlum adam yok. Gitmeye baş. Gençler nasıl bir bölümdü lan bu böyle? Bana altın elma lazım ama neyse hadi.
Bana da lazım.
Adamın seti kötü ya hadi tamam.
Oha bembeyaz ha. Düzeldi.
Abi inşallah ölmeyiz ya. Bir daha.
Hadi come on bitch. Aa okum yokmuş diyor.
Tamam bunu Sony Vegas'la mı renderleyeceğim?
Belli olmaz kanka. Eğer indirirsem evet. İndiremezsem hayır.
Oo abi oku var ya. Of.
Benim hiç okum yok.
Kanka dur geliyorum bak. Bekleme. Al, of yanıyordum. Adam altın elmayı.
Yedi, yemedi, yemedi, yemedi.
Ananı yandım. Kanka öldürek hadi. Ha, tamam. Kanka ben
Öldü, öldü mü, öldü mü? Öldü. Yanıyor. Aa, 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 ölüyorum.
<laughs> ölüyorum. Ölmedim.
Aa, ben onun setlerinden şeyini almam lazım. Aman boşver ya.
Kanka altın elma alma bak.
Kanka tek kılıç dalacağız.
Tamam.
Video çıktı. <laughs> Abi biz yalnız konusuz yaptık. Hızlı video oldu bu.
Konuyu anlatayım mı şimdi direkt ben?
Ya boş ver oğlum.
Ya 2 dakika anlatıyorum bak.
Başka.
Arkadaşlar bugünkü konumuz neden Spain'de hep video çekiyoruz? Oğuz bizim çok eski bir kanalımız vardı. Onda bir beni trolledi videoda. İkincisi anlamadığım bir şekilde bizim izleyicimizi normal bir video harici trolleme yaptı. Sonra direktman IP ban yedi. Ondan sonra burada çekmeye razı kaldık yani.
Aynen gençler, yoksa tabii ki Badlion'da çekeriz ama burası da kötü sayılmaz yani.
Aynen.
Abi bak elimiz buz gibi, Bünyamin yeni bilgisayara oturdu. Hani ben de
Allah çarpsın var ya, ilk video, ilk deneme ve daha yeni bilgisayara oturdum. Hiç Minecraft'a girmedim.
ananı satayım, ben bütün yemekleri attım, yemek yok.
Gel atayım sana, gel gel.
Hani ilk deneme abi, ilk denemeden video çıktı, ben çıkaramayız dedim. Abi ben çıkaramayız deyince hep video çıkıyor. Come on.
Hadi başla.
Sen uçuyorsun kanka yalnız.
Oğlum benim elim buz gibi ya.
Benim de.
Biliyordum keseceğini.
Neyse gençler, bu bölümden de bu kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz ve bay bay.
Bay bay.